Evet sevgili izleyiciler, E Y T emeklilik müjdesiyle ilgili aldığım haberler e, geçen gün paylaştım. E Y T ile bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce prim ödemesi başlayan ve yirmi senede emekli olmayı bekleyen emeklilerimizin tabii ki doksan dokuzdan sonra yapılan düzenlemeden sonra sonradan kuralların değiştirmesi sebebiyle gerçekten e, moralleri bozuldu, hayalleri yıkılmıştı. E Y T'lerle ilgili tabii ki yargı süreçleri de açılsa da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitse de belli bir süreç zaman teşkil etmekte. Avrupalı Mahkeme, İnsan Hakları Mahkemesi siyasi konulara öncelik verse de toplum yararına, ekonomik ve sosyal konuda yarar getirecek olan düzenlemelere her nedense yavaş ve duyarsız kalmakta. Bu da Avrupa Birliği'nin ve İnsan Hakları Mahkemesi'nin ne kadar ikiyüzlü politika izlediğini göstergesi. E Y T'li arkadaşlarımıza son on yılda özellikle sosyal güvenlik çevrelerinden, uzmanlardan, YouTube'dan seslenen birçok kardeşimiz veya birçok uzman top çevirmekte ve topu taca atmakta ve temenniden öteye geçemediler. Ben geçen E Y T müjdesiyle alakalı gerçekleştirdiğim görüşmede E Y T'nin toplumsal bir konsensüs şeklindeki bir sesleniş olduğu, siyasi ve politize olmadan haklarını bütün içtenlikle dile getirdikleri için hükümetin önümüzdeki dönemde çözmeyi planladığı ilk üç madde arasına girmeyi başarmış durumda. Çünkü bunu ciddi bir kulisten, ciddi bir görüşme kulisinden aldığım, güçlü bir yetkiliden aldığım bir bilgi arkadaşlar. E Y T müjdesi iki bin on dokuz arefesinde ve iki bin on dokuzdan sonra aşama aşama çözüme gerçekleştirilecek bir konu. E Y T'li arkadaşlarımıza kanalıma gelmelerini ve bu konuda güçlü bir atmosferle bu müjdeyi beraber yaşamak istiyorum. Buradan tekrar seslenmek istediğim YouTube'da yıllardır top çeviren, topu taca atan, temenniden öte geçemeyen arkadaşlarımız, sosyal güvenlikçi kardeşlerimiz lütfen haberimi kopyalamasınlar. Burada bir şeylere katkıları varsa gelsinler. Biz gene destek oluruz ama hiçbir zaman şu haberi kopyalayıp veya bu haberi tekrardan video yapıp sürmesinler. Bizim emeğimize saygı duysunlar. E Y T'li kardeşlerim, başınız dik olun, güzel günler yakın, çok güçlü bir kanalınız var, güçlü bir sesiniz var. Müjdeyi daha da çoğaltacak adımları attıkça ve kaynaklarımla ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaktan onur duyacağım. Şimdiden sizlerin hepinize selam ediyorum. Kanalıma güçlü bir destek verin, şu müjdeyi, şu güzelliği beraber yaşayalım. E Y T bayram yapsın. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.